Merhabalar. İlk olarak openrocket indirmemiz gerekiyor. Bunun için openrocket sayfasına girdiğimizde karşımıza openrocket sayfası çıkıyor. Burada download'dan biz şu anda denemediğimiz için 15.3'ü seçeceğiz. Buradan Windows'ta Windows Installer Exe'yi, Mac'se bilgisayarınız Mac'i seçeceksiniz, Linux'sa ve Java'yı da güncellemeniz ya da buradaki jar dosyasını indirmeniz gerekiyor. Şimdi openrocket dosyasını geçelim. OpenRocket menüsü bu şekilde. OpenRocket açma ile ilgili sıkıntı yaşarsanız Telegram grubundan sorabilirsiniz. İnternette farklı kaynaklardan da yüklemeyi başarabilirsiniz. Evet, ilk olarak burun konisini seçiyoruz. Hemen ben Türkçe olmasını tercih ediyorum. Sizden de Türkçe olmasını istiyoruz. İsmini yazdık. Geometri olarak konik, ogive, elipsoid, power, parabolik, half series gibi şeyler seçebilirsiniz. Bizim kitlerde burun konimizin uzunluğu 15 santim ve base diameter'ımız da 52.5 mm girdik. Şimdi bakın 20.8 gram diye gözüküyor. Oysa bizim üretmiştik burun konisini. Kütlesi 47 gram. Buradan bunu 47 gram olarak güncelledim. Daha sonra shoulder, pardon, yani omuz kısmını yapıyoruz. Bunun çapı 5 santim, uzunluğu da 5 santim ya da 50 milimetre. Kalınlık olarak da 0.2 girelim. Evet, gördüğünüz gibi omuzla beraber 31 gram çıkıyor. Oysa bizim ürettiğimiz burun konisi, siz de ürettiğinizde tartıp buradan override yapacaksınız. Bunu yaptığınız zaman yanında şöyle bir işaret göreceksiniz. Burun konisini oluşturduk. Hemen arkasından body tube, yani gövde borusunu elde ediyoruz. Gövde borusu 53 santim bizim gövde borusunun boyu. Dış çapı 52,5. Kalınlığı ise 1.0.15.
Kartondan. Bu parlaklığını, <clears throat> yüzey parlaklığını daha sonra değiştirebilirsiniz. Kaba boya 60 mikron, ince boya 20 mikron. Bir de bunu eğer pasta cila yaparsanız 2 mikron. Genelde 20 mikron civarında kabul ediyoruz. Daha sonra gövdeye hemen bir inner tube ekliyoruz. Bunu motorun bağlı olduğu kundak olarak adlandırıyorum. Tabii siz motoru rokete bağlamak için kundak dışında farklı yöntemlerde uygulayabilirsiniz. Bunun boyu 15 santim. Dış çapı, bir dakika, önce duvar kalınlığı 0.2. Evet, burada milimetreye çevirsem daha kolay olur. İç çapımız 31 milimetre olacak. Üstten değiştirdiğin zaman burası değişiyor. Burayı değiştiremiyorsunuz. Evet, iç inner diameter 3.1 olduğunda dış çapımız 35 çünkü duvar kalınlığımız 0.2. Ayrıca burada bunun motoru bağlayacağımız komponent olduğu için şu kutuyu işaretlememiz gerekiyor. Burada otomatik launch ejection charge şeklinde seçmemiz gerekiyor. Launch olursa, first ejection olursa burada hata verecektir. Kapat dedik. Evet, yandan görünüş yazan buraya basıp da 3D bitmemiş yaparsak roketinizin böyle şu anda görüyorsunuz. Koyduğumuz kundak havada uçuyor. Uçmaması için bunu bir şekilde gövdeye sabitlememiz gerekiyor. Gövdeye sabitleyeceğimiz parçanın adı merkezleme halkası burada. Centering ring. Bazı programlarda <laughs> Türkçeleştirilmiş merkezleme halkası olarak ismini verdik. Biz merkezleme halkalarını plywood yani kontrplaktan ve 4 milim kalınlıkta ürettik. Siz farklı şekilde yapabilirsiniz. Hemen sıfırda değil de bunun tutucusunu, retainer'ını koyacağımızı düşünerek 1 santim geriye aldım. Ve kapattım. Şimdi bu merkezleme halkasından bir tane daha lazım. Ne yapıyorum? Kopyala, yapıştır diyorum. Üsttekini zaten bütün özellikler aynı geldi. Sadece ön tarafa alıyorum. Yaklaşık 9 santim geriye aldım. Şu anda roketimizin burun konisi, gövdesi, merkezleme halkası içinde de kundağımız mevcut. Şimdi kundağı seçip motorun ileri gitmesini engellemek için engine block koyabiliriz buraya. Tabi bu tabanda değil üstte olacak.
Yani motoru ileriye doğru hareketini gövdeye aktarırken de bunu tutan parçaya biz engine block adı veriliyor. Bunu da kontuplaktan ürettik. Bunun kalınlığı yine 4 mm ya da 5 mm şeklinde koyduk. Evet, şu anda roketimiz oluştu. Hemen bir motor takalım buna. Daha tabii ki eksiklerimiz var ama heyecanımız var. New Configuration dedik. Seçtik. Bakın bu çapa uyan, burada istediğiniz kullanacağınız fabrikaları seçebiliyorsunuz. Bizim ürettiğimiz motorlar Meteor isminde F51'i deneyelim. Örneğin bunu seçtiğimizde motor geldi. 32 metre gidiyor roketimiz. Yanlışlık var. 260 gram. Nedir bu yanlışlık? Arkadaşlar, bir roketin ağırlık merkezi, yani şu basınç merkezi olan bu kırmızı noktanın önünde olması gerekiyor ve stabilite dediğimiz roketin çapının en az 1-1,5 katı da aralarında mesafe olması gerekiyor. Bunu sağlamak için bizim ne yapmamız lazım? Kanatçık eklememiz lazım roketimize. Bunun için yapacağımız burada trapezoidal, eliptik, freeform gibi seçenekler var. Trapezoidali seçiyorum. Malzememiz yine kontuplak. Kalınlığı 4 mm. Hafif ucunu böyle yuvarlak yapıyoruz. Yine parlaklığı 20 mikron. Ve taban yüksekliği, genelde taban yüksekliğini çapın iki katıyla başlıyoruz. Sonra değiştirme şansımız var. Pardon, yanlış oldu. Root chord dediğimiz taban yüksekliği 10, tip chord 5, yükseklikte 5 olarak verdik. Tabi gördüğünüz gibi bir Nike fin oluştu. Arkaya doğru açıyı değiştirerek burada bunu düz hale getirebilirsiniz ya da sizin zevkinize kalmış. Nasıl bir yapmak istediğinize bağlı. Değişik kanatçıklar üretebilirsiniz ama burada dikkat edeceğiniz, işte mesela böyle bir yapı yaparsanız şu sivri uçlar yere indiğinde kırılabilir. Bundan kurtulmak için öne alabilirsiniz mesela kanatçıyı. Ama ağırlık merkezi de, pardon, basınç merkezi de öne doğru gidecek. Onun yerine düz yapacağım ben şimdilik.
Bu şekilde yaptık ama fark ettiyseniz bu yüzeysel olarak yapışan bir kanatçık. Şöyle bitmemiş olarak görürsek şu anda kanatçıkları ya da bitmiş olarak yapalım. Kanatçıkları üstten yapıştırdık ama içine girmiyor. Bu çok sağlam bir şey değil. Metal kullanamayacağız. Bu nedenle ne yapalım? Biz bunu fintap dediğimiz yandan görüş yapacağız. Şu şekilde otomatik olarak hesaplatabilirsiniz ya da siz yakından bakalım oraya. Gördüğünüz gibi şurada kanatçığın içine giren bir parçası, fintap dediğimiz parça. Burada şurada bir boşluk var. Bu boşluk aslında yok. Gövdenin kalınlığını tasvir ediyor. Evet, şimdi yeniden ekranımıza dönelim. Bakın stabilitemiz 0.318. Artık basınç merkezi ağırlık merkezinin arkasına geçti. Dolayısıyla bu roket 756 metre gibi bir irtifa verdi. Toplam ağırlığı da 294 gram motorlar dahil. Toplam boyumuz 68 santim şu anda. Çapımız 525 milimetre. Yarışma kuralı gereği gövde boyunun en az, pardon, roketin burundan sona kadar boyunun en az 75 santim olmasını istiyoruz. O yüzden gövde borusunu uzatalım. Evet, şimdi buradaki stabilite bir daha söyleyelim. Roketin çapını şu ikisinin arasındaki uzaklığa bölerek bulduğumuz. Bakın CG burun ucundan ağırlık merkezine kadar olan mesafe 53.2 santimken CP yani basınç merkezi 54.8. Aradaki fark 2.5. Yarı çapımız da bizim 52.5 yani 5.2. 2'ye böldüğümüz zaman sayıyı 4.75 gibi sayı buluyoruz. Bunun en az 1 olmasını dikkat edeceğiz. Zaten şu anda bunu sağlamak için ön tarafa ağırlıklar koymamız gerekiyor. Öncelikle bir inner tube koyuyorum. Bu inner tube'ü adı görev yükü haznesi olsun mesela. Görev yükü Haznesi. Siz farklı isimler verebilirsiniz. Türkçe vermeye dikkat edelim. Kalınlığı bunun 1 milimetre civarında, 1.5 dedik. Yeri yanlış. Şöyle öne doğru alalım bunu. Diyelim şuralarda böyle bir yerde olsun. Bunu hareket ettirdikçe dikkat ediyorsanız ağırlık merkezi öne doğru kayıyor. Basınç merkezi değişmez. Çünkü bu gövdenin içinde olan bir parça. Dış çapını dışa dayanacak gibi 44.9 dersek gövdenin içine silme geçecek. Yaklaşık yarım milim sağdan yarım milim soldan toplamda 1 milim daha küçük bir yapı yaptık. Evet, şimdi bunu kapattım ve kunda işimi kolaylaştırmak için aşağıya doğru aldım. Beni daha buradaki sıralama daha güzel olsun diye. Merkezleme halkası kundan üstünde ve altında. Pardon, yanlış yere geldi. Şuraya gelecekti. Bu şekilde. Şimdi görev yükü haznesinin üstüne ve altına kapak yapacağım. Bulkhead diyoruz buna. Ben bunları da kontrplak seçiyorum. Kalınlığımız 4 milimetre şeklinde kapattım. Pardon, bu bulkhead'i kapak diye değiştireceğim. Türkçe isim vereceğim. Hatta buna alt kapak diyeyim. Alt kapak. Şimdi burada alt kapak çıktı. Yine bunu ben Ctrl C, Ctrl V ile alıp bir tane de üste yapacağım aynı kapaktan. Üst kapak. Bunun yeri top of the parent component, yani üstünde olsun. 0 dediğimizde şu anda gördüğünüz gibi görev yükünü taşıyacak parça burada. Yerine isterseniz buradan değiştirebiliriz. İlla 0 olması gerekmiyor. Önde arkada olabilir. Artık görev yükü haznesini ben hareket ettirirsem kapaklar da onun alt kısmında olduğu için alt direktörüsünde hepsi birlikte hareket edecektir. Kapattık. Şimdi bunun içine de görev yükümüzü koyalım. Şurada bunu seçtiğimizde payload'u seçelim. Payload olarak biz yumurta demiştik. 60 gram ağırlığında, yaklaşık 4.5 4.5. Tabi yumurtalar aslında tam dairesel değil. Middle of the parent component dedik.
Şunu 0 yaptık. Şu anda yumurtamızı da içine <clears throat> koyduk. Şimdi ne yapacağız? Buna bir paraşüt eklememiz lazım. Paraşütü bu gövdenin içine koyacağımız için bunu seçtik. Eğer burayı seçersek bu sefer bunun içine koyacak. Paraşütü seçtik. Diyelim ki 40 santimlik bir paraşüt seçelim. Drag coefficient yani sürtünme katsayısı 0,8 yazıyor ama normalde 1'in üstünde olması lazım. Bizim paraşütler için bu 1.5. Bizim yine paraşütlerimizde 4 tane şey var, paraşüt ipi var. Uzunluğu da 60 santim. Burada bakın bu paraşüt iplerinin yani shroud lines'ların malzemesini soruyor. 2 milimlik bir lastik oluyor. Bunlar çok basit, alçak güçlü kullanılan bir malzeme. Biz bunu braided nylon 3 milim olarak değiştirelim. Onu kullandığımız için. Ve paraşüt nerede açılacak? Eğer burada seçerseniz hata yaparız. Apogee'de açılacak. Tepe noktasında açılacak. Yine bir paraşütün biliyorsunuz bez olduğu için içinde böyle kaplaması lazım çapının ve yaklaşık şöyle 5-6 santimlik bir ara sığlığını kabul edelim. Tabi bu paraşüt burada havada asılı duramaz. Yukarı doğru fırladığında görev yüküne doğru gidecektir. Buraya kadar güzel. Fakat başka bir durum var. Bu sefer de görev yükü aşağı doğru kayacak. Yani şöyle bakarsak burada görev yükünün altında bir şey yok. Altında bir şey olmadığı için de onun aşağı doğru gitmesi söz konusu. O zaman bunun altına da bir merkezleme halkası koyacağım. Merkezleme halkasını dikkat ediyorsanız ben yanlışlıkla görev yükü haznesinin içine koydum. Şimdi onu getirip gövde borusunun içine alıyorum. Yani şuraya aldım. Şimdi bunun ne diyelim, bu görev yükünü tutan bir şey. Görev yükü merkezleme halkası olarak adlandıralım. Yer olarak şöyle çekersek bunun görevi şu görev yükünün aşağı gitmesini engellemekti. Milimetre şu şekilde. Malzemesini her seferinde bazen dikkat edelim. <clears throat> Bu cardboard standart, alçak roketçilik daha çok yapıldığı için alçak güç roketçiliği standart olarak default'ta cardboard olmuş. Biz bunu yine plywood, kalınlığını da 4 milim olarak güncelleyelim.
Yine bu merkezleme halkasının iç çapını biz belirleyeceğiz. Dış çapı 4.95, iç çapını diyelim ki 3.9 yapalım. Şimdi yine yandan görünüşünü 3'te bitmemiş yaparsak gördüğünüz gibi şöyle bir halka koyduk. Aşağı kaymasını engelleyen yapıştıracağımız bir parça oldu. Evet. Daha bunda çok eksiğimiz var. Yavaş yavaş yapmaya devam edelim. Şok kordu. Şok kordunu mümkün olduğunca arkadaşlar uzun tutmaya çalışın. Yani burada 40 santim default. Biz bunu en az 1 metre yapalım. Yani gövde boyutunun 2 katı, 3 katı, 5 katı ne kadar uzun yaparsanız, tabii gövdeniz içinde yer varsa ağırlık faktörü de var. Ayrılma sırasında roketin içinden çıkan parçalar birkaç metre gittiğinde kinetik enerjisini yitirecek ve daha az yükle stop olacak. Eğer 40 santim olursa fırladığı anda kasacak şok kordu ve roketinizin bir parçasını kopartmaya çalışacak. 120 santim içimden öyle geldi. Seçtim şok kordunu. Şimdi şok kordunu nereye koyacağım? Şuraya bir yere koyacağım. Genişliği yarım santim olsun. Boyu da böyle uzatıyorum. Şu şekilde. Neye bağlayacağız biz bunu? Bu şekilde görev yüküne ve motorun üzerinde bir yere. Bunun merkezleme halkası olabilir. Dışarıdan bir parça bağlayabilirsiniz. Şok kordu. Alt şok kordu dedim. Alt şok kordunu demek istediğim, yani roket ateşledikten sonra bunun yukarı doğru gitmesini gerektirdiği için böyle bir parça yaptık. Daha sonra üstte de benzer bir şey yapmamız lazım. Gövde borusunun içine. Üstte de bir tane şok kordu koyalım. Onun da boyu 100 santim olsun. Yine elastik kordu, braided nylon, yani örgü naylon ip olarak seçtim. Bu şekilde bağlamak istediğim yere koydum. Tabi burada aslında paraşütle de bağlanacak. Şimdi burada sizin kopya vermemek için ben aviyonikleri burun konisinin içine koyacağım.
Avionic. Buradan da uçuş bilgisayarı, flight computer'ı seçtik. Diyelim ki 80 gram bir şeyimiz olsun, aviyoniğimiz olsun. Yerine şurada top of yerine bottom seçerseniz, şunu da 0 yaparsanız zaten burun konisinin dibine yerleştirir. Çapını, boyunu burada siz kendi kartınızın tasarımına göre ayarlayabilirsiniz. Yaptık. Evet, şimdi stabilitemiz 2,5. Toplam ağırlığımız 490. Artık bir şey ekleyemeyiz. Yani 500 gramı geçmemesi gerekecek roketlerimizin ve 635 metre gibi bir irtifa bulduk. Bunun daha yükseğe çıkması için tabii ki kütleyi Newton'un 3. yasası gereği F eşittir M çarpı A, pardon, ikinci yasası gereği etki eşittir kütle çarpı ivme. Bizim motorumuz 80 Newton'luk bir motorsa mesela buradaki 51 Newton'luk bir motormuş. 51 Newton 500 gram olursa demek ki 635 metreye çıkıyormuş. Siz bunu ne kadar aşağı indirebilirseniz o kadar yükseğe çıkacağınız gerçek. Evet, çok uzun yapmak istemiyorum. Birçok şeyi atladığımın farkındayım. Şimdi uçuş simülasyonuna gelmenizi isteyeceğim. Burada simülasyonu çalıştıralım. Bizim rodumuzun uzunluğu 200 santimetre. Simulate and plot dedik. Kapat dedik. Evet, bakıyoruz şimdi. Roketimiz 590 metre apogee görüyor simülasyonda. Biz bu değeri alacağız. Ya da apogee yazan şu değere bakacağız. Açılma sırasında roketin hızı 19.7 metre bölü saniye. Eğer biz elektronik kullanmaz da gecikme charge'ı kullanırsak 9 saniyelik bir delay charge kullanmamız tavsiye ediliyor. Maksimum hızımız 145 metre bölü saniye çıkıyormuş. Maksimum ivmemiz de 114, yani yaklaşık 11,5 G gibi bir şey oluyor. Uçuş süresi 104 saniye ve yere inme hızı da 6.27 metre bölü saniye. Yere inme hızının size bırakıyoruz. Tabi böyle 30'un üzerinde olmamasını tavsiye ederiz. Ne kadar hızlı inerse o kadar çok kırılma riski var. Ama yarışmanın da 60 saniyede tamamlanması isteniyor. Bu durumda mesela motorun farklı seçilmesi de söz konusu olabilir. Evet, roketimizi tamamladık. Önce bir kaydedelim.
OGR 3 olarak kaydediyorum ben bunu. Orta güç roket anlamında. Bunu yaptıktan sonra bu dosyayı, kaydettiğiniz dosyayı sisteme yüklemeniz istenecek. Bir de kütle bütçesi dediğimiz, şurada print export diyeceksiniz. Çıktı öncesi bak diyeceksiniz. Bir design report gelecek. PDF olarak geliyor bu. Pardon. Evet. Şimdi roketimizin burada adını girebilirsiniz. Şu verileri, burada yazan verileri Google dokümanlar üzerinden size verilecek formda yüklenmeniz istenecek. Kullanılan motor, irtifa, uçuş süresi, ne kadar zamanda apogee'ye ulaştı gibi bilgiler. Bunları sizden soracağız. Belki biz de şu anda üzerinde çalışıyoruz. Belki biz de motoru değiştirme ihtiyacı duyabiliriz. F51 ile şimdi yapıyorum. 590 metre çok yükseğe çıkıyor. Çok yükseğe çıktığı için de uçuş süresi 60 saniyenin üstüne çıkıyor. Ceza puanı demek bu. Ya motor gücünü azaltabiliriz ya da roketin kütlesini biraz daha yüksek yapmanıza izin verebiliriz. Şu anda çalışıyoruz. Şimdi burada kullandığınız tüm parçaların listesini bu şekilde veriyor. Burun konisi işte 47 gram. Yine aviyonikler 80 gram. Burada eğer siz bir şey yazmadıysanız kendisi hesaplıyor. İşte pinseti ben bir şey yazmadım. 33 gram olarak kendi hesapladı. Ama burun konisini ya da aviyoniği kütlelerini ben girdiğim için burada o sayılar var. Burada toplam olarak her parçanın ne kadar kütleye sahip olduğunu gösteriyor. Ayrıca bu üretimde size kolaylık sağlayacak. Üretim videolarını çekerken yine kullanacağız. Kanatçıklarınızı nasıl yerleştirmeniz için şöyle bir jig oluşturuyor. Bir kağıda bunu bastığınızda tam oklara gelen yerler sizin kanatçık yerleriniz oluyor. Yine kanatçığın formu bu. Bunu kartonunu keseceğiniz malzemenin üzerine koyup kesebilirsiniz ya da DXF'e çevirip CNC'de lazerde kesebilirsiniz. Yine merkezleme halkaları, burun konisi, merkezleme halkası şeklinde size bir rapor oluşturuyor openrocket.
Bu kısa tutmak için bugünlük bu kadar anlatıyorum. Daha sonra farklı tasarımlar, farklı OpenRocket tasarımları, daralan, genişleyen, yarışma kuralı gereğince gövde boyunun en az %50'si minimum bu sene için belirlediğimiz 50 milim ve üstünde olması gerekiyor. Ama diğer %50'si diyelim 1 metre roket yaptınız, 50 santimini 50 milim yaptınız. Bunu siz transition'la daraltabilirsiniz, genişletebilirsiniz ve Apollo roketi gibi geniş gövde sonra daralıyor. Ya da tam tersi SpaceX'teki gibi yukarıda fairing var, yumurtayı oraya koyuyorsunuz gibi değişik tasarımlar yapmanız mümkün. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.